Altıncı sorumuz. Bakalım ne diyor? Osmanlı Devleti'nde 19. yüzyılda meydana gelen aşağıdaki olayların hangisinde dışarıda meydana gelen gelişmeler etkili olmamıştır? Bakalım. Islahat Fermanı'nın ilan edilmesi. Dostlar, Islahat Fermanı 1856. Şöyle ki Osmanlı Devleti Rusya ile yapmış olduğu Kırım Savaşı'nı kazanır. Hatta İngiltere ve Fransa'nın desteğini alaraktan kazanacağız, denge politikası. Ve kazanılan bu savaşın sonunda da 1856 Paris Antlaşması imzalanacak. Bu anlaşmanın maddelerini belirlemek amacıyla Paris Barış Konferansı yapılıyor 1856'da. Bu konferansın sonunda anlaşmanın maddeleri belirli olacak. İşte Osmanlı Devleti bu anlaşmadan kendi lehine kararlar çıksın diye Islahat Fermanı'nı ilan etmek zorunda kalacak. Hatta Islahat Fermanı ile beraber biz gayrimüslimlere Müslümanlardan daha fazla haklar vereceğiz. Şöyle ki Islahat Fermanı'nda şu bilgiyi çok iyi biliyor olmanız lazım. Avrupa'nın baskısı vardır. Yani Paris Barış Konferansı'nda bize gayrimüslimlere hak ver, hak ver, hak ver, bunu bize göster diye diye zorla Islahat Fermanı'nı ilan ettirdiler. Hatta Islahat Fermanı'nı ilan ettik, koşarak gittik, dedik ki birader bak biz böyle bir şey yaptık, olmuş mu bir bakın bakalım. Adamlar aldı, o dediler 10 numara bir şey hazırlamışsınız. Bunu Paris Antlaşması'nın maddeleri içerisine koydular. Islahat Fermanı uluslararası bir anlaşmanın maddeleri içerisinde yer alan tek fermandır. Bu yönüyle de güzel soru olur. Devam edelim. Birinci Meşrutiyet'in ilanı. Dostlar, birinci Meşrutiyet'i 1876'da ilan edeceğiz. İkinci Abdülhamit'le beraber. İçeride genç Osmanlıların baskısı var. Dışarıda ise aynı tarihte 1876'da Haliç Konferansı ya da Tersane Konferansı ya da İstanbul Konferansı diye geçiyor. Ve İstanbul'da yapılan bir konferans. Bu konferans da Osmanlı'nın Balkanlardaki durumunu görüşmek amacıyla Avrupalı devletler yan yana geldiler. İşte Osmanlı Devleti bu görüşmeler devam ediyorken kendi lehine kararlar alınsın, Balkanlardan bizi atmasınlar diye birinci Meşrutiyeti ilan ediyor. Yine de işe yaramadı biliyor musunuz? Haliç Konferansı'ndan çıkan kararlar rezalet. Osmanlı'yı Balkanlardan atmak üzere kararlar alacaklar. Tabii onlara çok takılmanıza gerek yok alınan kararlara. Asla sormazlar. Ve işimize yaramamış olacak meşrutiyetin ilanı. En azından Haliç için işe yaramıyor. Onu da aldık o zaman. Bir A gitti, B gitti. İkinci meşrutiyetin ilanı ise şöyle ki 1908 yine ikinci Abdülhamit dönemi. İçeride İttihatçıların baskısı var. Dışarıda da aynı yıl Reval görüşmeleri yapılıyor İngiltere ile Rusya arasında. Ve bu Reval görüşmeleri sırasında Osmanlı'nın Boğazlar'daki ve Makedonya'daki durumunu görüşecekler. İşte Osmanlı Devleti bu Reval görüşmelerinden kendi lehine kararlar çıksın diye ikinci meşrutiyeti ilan edecek. O da gitti.
Boğazlar meselesinin uluslararası sorun haline gelmesi. Şimdi dostlar, Boğazlar sorununun ilk defa ortaya çıkması 1833 Hünkar İskelesi Antlaşması'dır. Biz Hünkar İskelesi Antlaşması'nı Kavalalı Mehmet Ali Paşa'ya karşı bir ittifak olsun diye Rusya ile yapıyoruz. Ve bu anlaşmanın maddeleri arasına şunu koyduk. Rusya'ya karşı herhangi bir saldırı olursa Osmanlı Boğazları kapatacak. Bu durum Boğazların ne kadar önemli olduğunun ortaya çıkmasında etkili oldu. Ve Boğazlar sorunu ortaya çıktı. Bak Hünkar İskelesi ile beraber. Daha sonra bu anlaşma 8 yıllık bir anlaşma bu arada. 8 yıl sonra Hünkar İskelesi'nin süresi dolunca tarihler 1841'i gösterdiğinde İngiltere ve Fransa, Avrupalı devletler koşarak Osmanlı'nın yanına geldiler. Dediler ki birader yaptığın anlaşma bitti Hünkar İskelesi. Şu Boğazlar meselesini bir daha görüşelim. Ve Londra'da Boğazlar meselesini konuşmak amacıyla sözleşme imzalayacağız. 1841 Londra Boğazlar Sözleşmesi ve burada Boğazlar ne yazık ki uluslararası bir statüye kavuşacak. Hatta Osmanlı Devleti Boğazlar üzerindeki tek başına egemenlik hakkını kaybediyor. Yani uluslararası bir sorun haline gelecek dostlar. O da 1841 Londra Sözleşmesi ile beraber. Sonuç olarak burada gitti o zaman. Avrupalı devletlerin etkisi var. Baskı yapmışlar. Tanzimat. Şimdi Tanzimat Fermanı ise 1839. Neden ilan ettik? Şöyle, aslında Osmanlı Devleti 1840 Londra Konferansı, Mısır meselesinin, Kavalalı Mehmet Ali Paşa meselesinin çözüldüğü konferanstır. Bu konferansta kendi lehine kararlar alınsın diye Tanzimat'ı ilan ediyor. Lakin öncesinde bak 1839'da ilan ediliyor, 40'ta konferans yaşanıyor. Yani dışarıda o an yaşanan bir gelişme yok. Ama diğer seçenekler öyle değil. İşte ıslahatla mecbursun mesela. Paris'te görüşme devam ediyor ve sana baskı yapıyorlar. Meşrutiyette mecbursun, Haliç'te görüşme devam ediyor. Ama burada öncesinden yapılıyor. Bundan dolayı bak dışarıda meydana gelen gelişmeler etkili olmamıştır diyor ya. Öncesinden hazırlık olarak yapmış olacağız Tanzimat'ta. Bir de şöyle bir şey var. Bak bu bilgiye çok dikkat edin. Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesinde Avrupa'nın etkisi vardır. Yani biz Avrupa'daki eşitlik kavramından etkilendik biliyor musunuz? Ve etkilendiğimiz için tabii Osmanlı dağılmasın diye burada o da etkili. Müslümanlarla gayrimüslimleri eşit konuma getireceğiz. Ama ıslahat fermanında mesela Avrupa'nın baskısı var. Gayrimüslimlere daha fazla hak, daha fazla hak diye ve diğerlerinde de yine benzeri şekilde farklı baskılarla karşılaşmış olacağız. Evet, bu durumda 6. sorumuzun cevabı E seçeneği olur. Yani bu soru üzerine saatlerce konuşulabilir herhalde. Şu seçenekleri anlatmak çok uzun sürüyor. Ama temel bilgileri aldınız dostlar. Umarım anlaşılmıştır.